Şehri Gündem programı olarak turumuza İstanbul'da faaliyet gösteren dijital kurye firmasına konuk olarak başlıyoruz. Yanımızda şirketin genel müdürü Sayın Oral Başer Beyefendi var. Oral Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Oral Başer ben. 20 yıldır bilişim ve teknoloji sektöründe büyük kurumlarda çalıştım. Üst düzey yönetici olarak çalıştım. Şu an itibariyle de Dijital Kurye'nin genel müdürü olarak çalışmaktayım.
Geliştirmiş olduğunuz kurye sistemini bizlere anlatabilir misiniz?
Temel olarak kontrat yönetimi olarak adlandırdığımız süreçte kurumların ve bireylerin birbirleriyle olan kontrat süreçlerini uçtan uca dijital ortamda başlatıp bitiren bir platform.
Geliştirmiş olduğunuz sistemin çalışma sistemi hakkında bilgi verebilir misiniz?
Müşterilerimiz platforma imzalatmak istedikleri ya da kimlik doğrulama sürecinden geçirmek istedikleri son kullanıcıları ile ilgili bilgileri yüklüyorlar. 81 ilde bulunan ve 950 kuryeye ulaştık şu an. Kuryelerimiz kapıda bu kimlik doğrulama ve kontrat imzalama sürecini dijital ortamda tamamlayarak kurumlara geri gönderiyorlar.
Vermiş olduğunuz hizmetlerden kimler faydalanabilir?
Kamu, bankacılık, telekomünikasyon, enerji ve sağlık başta olmak üzere kurumsal müşterilerimiz ve tabii ki bireysel müşterilerimiz de faydalanabilirler.
Vermiş olduğunuz hizmetin iş ortaklarınıza faydalarından bahseder misiniz?
Maliyet avantajı, operasyonel verimlilik ve hız sağlar. Müşterilerimizin tersine lojistik, fiziksel kağıt ve fiziksel arşivleme gibi birçok maliyetini ortadan kaldırıyoruz. İş ortakları tarafında ise yarattığımız operasyonel kolaylıkla günlük işlem sayısını arttırıyoruz ve iş ortaklarımızın daha fazla kazanç sağlamasını ortaya koyuyoruz.
Oluşturmuş olduğunuz sistemin güvenlik sertifika standartlarından bahseder misiniz?
Kendi iş kolundaki bütün lokal ve global sertifikasyonlara sahiptir. Verilerimizi yurt içinde yüksek güvenlik seviyesindeki veri merkezlerinde saklıyoruz. Müşterilerimiz rahatlıkla kullanabilirler.
Çalışma ekibinizden bahseder misiniz?
Dijital Kurye toplam grup olarak 110'a yakın personelle ve alanında uzman personellerle çalışıyor. Onun dışında 81 ilde 950 kuryemize de gerekli eğitimleri sağlıyoruz ve belirli sertifikasyon programlarından geçtikten sonra arkadaşlarımızı sahaya indiriyoruz.
İleriye yönelik hedeflerinizden bahseder misiniz?
Öncelikle Türkiye'deki kontrat yönetimi ve kimlik doğrulama pazarının lideri olmayı, daha sonra bu oyunu da global pazara taşıyıp ülkemizi uluslararası anlamda da temsil etmek istiyoruz.
Oral Bey, sizleri izleyenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Çağın gerekliliği olan dijitalleşmeye tüm kullanıcıların hızlıca geçmesi hem doğanın faydasına hem de insanların iş süreçlerini çok daha hızlı şekilde halletmelerini sağlayacağız.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.